Yunsa vardı İsmail Bey. Yunsa'yı da konuşmadık bir süredir.
Evet. Yunsa tarafında en son bedelsiz sermaye arttırımıyla birlikte, o haberiyle birlikte hisse senedinde yanılmıyorsam %700'lük müydü? Öyle bir şey. Hisse senedi 73'lerden 75'lerden 110'lara kadar neredeyse yükseldi. Tavan tavan gitti. Gap'ler oluştu. Şimdi bir düzeltmede gerçekten çok değerli bir şirket. Onu söyleyeyim. Yani oldukça beğendiğimiz değerli bir şirket. Burada tekrar yeni bir şeye başlıyor. Nasıl diyelim? Yeni bir trende başlıyor. Görüntüsü hakim. Bilanço o geçen yılki genelde bu sektörde yani özellikle tekstil tarafında biraz daha zayıf bir performans sergilemişti. O piyasa koşullarından kaynaklı, ekonomik koşullardan kaynaklı ama yavaş yavaş bu şirketin tekrar eski haline ben dönebileceği kanaatindeyim. Bilançosunu düzeltebileceği kanaatindeyim. Çünkü şirket çok değerli, çok güzel yatırımlar yaptı. Bence önü açık ama dediğim gibi şu anda kısa vadede tekrar 110'lar görülebilir ama şu an 110 önemli bir direnç. Aşağı yönde de 96 seviyesi, hatta 97 seviyesi çok önemli bir destek. Şimdi büyük bir ihtimal bu iki aralıkta gidip gelecek, yön arayışında sürdürecek diye düşünüyorum.